Tarih şehri, kültür şehri, eğitim şehri, e, termal şehri, ozanlar ve erenler diyarı Şirin Kırşehir'imize hoş geldiniz. Kırşehir'imizin beş bin yıllık bir tarihi var. Milattan önce üç bin yıllarında Tunç Çağı'nda Asurlar var. Sonra Hititler var, Frigyarlar, Persler, Kapadokya Krallığı, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı diye devam eder. Kırşehir'imizde bin üç yüzlü yıllarda Ahi Evran e, Ahilik Teşkilatı var. E, yine bin üç yüzlü yıllarda Cacabey Gökbilim Medresemiz var. Biraz sonra oraya gideceğiz. Kırşehir'imizde e, ozanlar ve ozanlarımız var. E, Seyfe Ramsar Gölümüz var. E, sekiz tane coğrafi işaretimiz var. üç yerde kazı yapıyoruz. E, üç tane yeraltı şehrimiz var. altı yerde kazı yapıyoruz. Böyle tipik bir şehir. E, bundan sekiz yüz yıl önce Ahi Evran e, dünyada eşi benzeri olmayan esnaf teşkilatını kurmuş. O zamanki yaşayan demirci, hasırcı, kalaycı gibi e, marangöz bunların başı olmuş. E, hatta doktorların da başı yılanın zehrinden panzehir yapmış. E, şair olduğu için de şairlerin de e, başı. Burası cami değil, burası tekke. E, gündüzleri esnafı eğitmiş ve donatmış. Yani gündüzleri esnaf aldatıcı ise bunu pabucudama atmış ve onları esnaftan men etmiş. Geceleri de burada Sühreverdi'nin fütüvetname, tasavvuf dersi, musiki dersi, savaş dersi gibi dersler görülmüş. Burası tekke ve zaviye. Ahilikte e, gözün, dilin ve belin günaha karşı kapalı olması lazım. Sofranın, kapının elin ve açık olması lazım. Ahilikte dört şey çok önemli. Akıl, ahlak, bilim ve çalışma. Onun için Ahi Evran der ki, hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir der. Ahilikte bir de şet kuşatma törenleri var. Çırak kalfa olurken, kalfa usta olurken kendi sanatında bir şey ma mamul imal eder. Yiğitbaşı, Ketüda, Ahi şeyhleri bunu beğenirlerse şet kuşanır, kalfa ise usta olur. Ondan sonra da ondan sonra da orta sandık, orta sandıktan buna borç para verilir ve bu kimse kendi iş yerini kurar. Sonra o borç aldığı parayı yeniden öder. Yani böyle bir teşkilat. Ee, hanımı Fatma Bacı da karşıdaki mezar var. O da Bayanlar Esnaf Teşkilatı'nı kurmuş. Dünyada hiç ilk defa olan bir teşkilat. E, yetim ve kız çocuklarına önce sanat öğretmiş, sonra onları e, evlendirmiş, iş yeri açmış ve onları hayata bağlamış. Parayı nereden almış? Ahilin içerisinde yirmi yedi tane vakıf var. Bu vakıf gelirleriyle de beraber bunlara harcamış. E, hemen girişte orada ahilik e, vakfiyesi var. Yani Dükkan gibi, bahçe gibi, arsa gibi olan gelirlerden buraya harcanmış, öğrenciler yetiştirilmiş, misafirler ağırlanmış ve esnafa yardım edilmiş. Böyle bir teşkilat. Hatta burası Osmanlı'nın da kuruluşu içinde Ahi Evran, Hacı Bektaşi Veli, Sadrettin Konevi gibi, e, Muhittin Arabi gibi e, kişiler Hırla Gölü'nde bir araya gelmişler. Selçuklu'nun ömrünü tamamladığını ve Osmanlı'nın kurulmasıyla ilgili çalışmalar yapmışlar. E, Haymana'dan da Ertuğrul Gazi'yi çağırmışlar ve ilk defa Osmanlı'nın tohumu Kırşehir'de Hırla Gölü'nde atılmış.